Her neyse devam edelim. Bu arada ayaklarımızın altından puf çıkıyordu. Pantolonum bozul. <laughs> Sen ölüyorsun. Bence de sen öldün yani. Ah be! Çok zor. Sen nasıl geçtin? Sen nasıl buraya geldin? Sen nasıl yaşıyorsun? Arkadaşlar rüzgar gitti, biz devam edeceğiz. Ya evet. Hadi. Ve başardım. Yaşasın. Hadi devam edelim. Gerçekten ona o kadar para vermem. Hemen buradan böyle. Burada <gasps> çok hızlıymış, pardon. Çok hızlıymış. Ben daha yavaş zannediyordum. Çok hızlı bir şekilde geçtim. Burada ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok. Iy, lağımlı suya basıyorum. Ya, boğuldum. Iy, alt. ESC. Pardon, alttakini kapatmamış. Ben orada ne yapıyor ya? Neyse. Oh, çok hızlı arabalar. Sağına soluna bakmalıyız. Buradan buraya, buradan buraya, buradan böyle, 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 böyle. Yes. Nereden gideceğiz? Buradan gideceğiz galiba arkadaşlar. Çok basitmiş.